Düzgün kes de ziyan olmasın.
Tamam. Ay yapamıyorum, konsantre olamıyorum.
Tamam tamam bırak ben hallederim. Açmıyor mu? Ya Cemre sen çocuğun üstüne çok düşüyorsun.
Ya Zeynep ondan değil de şimdi ne işimiz var bizim Barış'la Burak'la anlamıyorum ki. Tamam fotoğraflar çıktıysa ortaya çıktı, bize ne?
Hayır şimdi Barış'ın fotoğraflarla başı derde girince bir de nur topu gibi bir Barış derdiniz olacak yine.
Ne zaman iyi bir şey yaşasak hemen arkasından kötü bir şey oluyor. Vallahi korkuyorum artık mutlu olmaya.
Barış evleneceğinizi duymasa bari. Allah korusun bir pislik yapar falan.
Ay Zeynep sus.
İyi yapıyorsunuz kimseye söylememekte. Ya ağzınızı sıkı tutmakta fayda var.
Bu fabrika kapalı kalırsa bu paralar nasıl ödenecek? Bunu hiç düşünmüyorlar. Fırsatçılık bu yaptıkları.
İnatlaşacak zaman değil Ebru Hanım. Ben sendika temsilcileriyle tekrardan görüşeceğim. Bu şekilde bir sonuca gidemeyiz.
Koskoca Sinaner Holding'in her şirketinde sorun var. Düştüğümüz şu hale bak.
Ne istiyorsun?
Şimdi ne yapacağını iyi düşün Burak Çatalcalı. Düşmanından intikam almak için bir fırsatın daha var.
Ne saçmalıyorsun sen yine? Hı?
Kuzey Barış'ın senin arabanı bozduğu fotoğraflara ulaşmış.
Ne? Evet.
Üstelik savcılığa gidip teslim etti az önce. Benim yapamadığımı Kuzey yaptı. Sen Barış'a söyle, bu sefer kolay kurtulamayacak. Hatta onu siz de koruyamayacaksınız.
İyi günler efendim.
Teşekkür ederim.
Banu?
Merhaba. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Çok iyiyim. Eve gidiyoruz.
Bebek için alışverişe başlamışsın.
Vakıftaki çocuklar için. Görünce dayanamadım.
Bana yalan söylemene gerek yok, her şeyi biliyorum. Merak etme, benden laf çıkmaz. Yurt dışına ne zaman gidiyorsun? Yakında belli olmaya başlar.
Sen nasıl öğrendin?
Barış'ın mahkemeden döndüğü gün annenle Burak konuşurlarken duydum.
Aferin onlara.
Endişelenme. Burak bütün aile yerine beni tembihledi zaten. Sırrını kimseyle paylaşmayacağım. Özellikle de Güney'le.
Oh.
Barış nasıl? Toparladım biraz.
Siz konuşmuyor musunuz onunla?
En son sizdeyken gördüm.
Ya, öyle mi?
Evet, neden?
Ne bileyim, Barış'la eski günlere dönersiniz diye düşünmüştüm ama yanılmışım galiba.
Artık mümkün değil.
Doğru, sen de haklısın. Barış artık ne yapacaksın? İtibarını, parasını kaybetmiş bir adam. Rezil olmuş vaziyette şu anda. Neyse, görüşürüz. Kendine iyi bak.
Sağ ol, sen de.
Teşekkürler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.